Abi çok memnun oldum. İşler bitik abi.
Bitik değil mi?
Bitik abi. Yemin ederim var ya, nefes alamıyoruz. Devlet bizim elimizi bağladı. Ayağımızı bağladı. Geçenki pandeminde böyle yaptı. En azından suya atmadı. Şimdi tuttu bir de bizi okyanusun üstüne attı. Kira desteği vereceğim dedi. Benim kiram 6,5 milyar, 750 lira vereceğim dedi. 300 TL onaylamış. O da hala yatmadı. 1000 lira dedi, esnafa destek bilmem neyi vereceğim dedi. Hala vermedi. Vergimi de veriyorum, sigortamı da ödüyorum, kendi bağkurumu da yatırıyorum.
Çalışıp kazanıyoruz zaten.
Devlet zaten benden alacağını alıyor. KDV'mi de alıyor, onu da alıyor, bunu da alıyor. Benden alıyor, ben zaten hiç gocunmuyorum. Babalık yapma zamanı sende, analık yapma zamanı sende. Hani? Yok. Yeni 3 kat daha zengin yapıyor bu dönemde bile. Niye? O yapılması lazımmış. La bu da yapılması lazım ya. Elektrik diyoruz biz işte kesilmesin en azından bu dönemde. Hani 2-3 ay kesilmesin ki bize bir vade farkı sunulsun falan filan.
Gençlerin hevesini görünce insan üzülüyor.
Gencecik çocuk.
Ya öteleme yaptırabilirsiniz dedi. Tamam mı?
Evet.
2 aylık elektrik faturamı gittim öteleme yaptırmaya. Bana 3000 lira falan geliyor elektrik abi. 3-3 6000 lira, 5850 liraya. 5270 TL para aldı benden abi.
Kardeşim Allah yardımcınız olsun.
Amin abi, inşallah cümlemizin.
Güç kuvvet diliyoruz kardeşim.
Cümle çalıştırıyorum abi. 9 kişiye ekmek veriyorum ben. Şimdi kaç kişiyiz biliyor musun? 1, 2, bir de kuryem var. 3 kişiyiz abi. Ben günde burada 5 liradan aşağı ciro yapmıyordum. Şimdi 1000 lirayı zor yapıyorum abi. Amin abi, yemin ederim durumumuz kötü. Yani hiç iç açıcı değil yani.
Peki mal sahipleri falan bu konuda destek oluyorlar mı?
Hiçbir destek yok abi.
Yok değil mi?
Geçenkinde sağ olsun hakkını yiyemem. Geçenkinde destek oldu. Geçenkinde dedi ki kardeşim dedi kaç ay sürerse sürsün. Bir ay benden, bir ay senden dedi. Kabul müsün? Kabulüm abi, Allah razı olsun dedim. Almadı da.
Bravo.
Sonrasında da istemedi. Ama bu seferkinde tut dedi ki bana abi, adam dedi hani bak geçenkinde ben yaptım ama bunda bir şey yapamam dedi. Benim de kendi ince ödemelerim var. Benim de tek dedi dükkanım burası dedi adam.
Doğru. Doğru, onun da çoluğu çocuğu var, onun da geçindireceği insanlar var.
Tek dedi benim dedi dükkanım burası.
Doğru.
Adama ne diyeyim? Geçenkinde yaptı yapacağını, babalığını yaptı.
Yani yardımcı olmuş
E bu sefer de ne yapacak adam? Yani ne yapacağız biz? Taş mı yiyeceğiz?
Çok zor.
Zor.
Çok kötü, çok kötü.
Abi durumumuz bitik ya. Vallahi bitik. Bak yemin ediyorum bitik. Ben diyorum hani bize ölelim de hani ne yaparsanız yapın. Ben gece 12'den sonra asıl paket yapıyorum abi. Tamam, asıl paketim benim gece 12'den sonra.
Ha.
Çünkü niye? Bende kokoreç var, bende midye var, bende Adana var, bende dürüm var.
Hmm.
Gece 12'den sonrasını pat kapattı.
Yaptığı halde böyle bu durumda yani.
Ha evet, 9'dan sonra sokağa çıkma
12'den sonra yok.
Kapattı.
yasak var.
Benim en çok hani ya Cimer'e belki yazdım 10 defa.
Değil mi?
Geceyi açın, sadece paket üzerine 24 saat devam ettirin. Ya kapatmayacağım, vallahi kapatmayacağım bak. Benim 3,5 ayında yeni oğlum oldu.
Çok doğru. Yani evet.
Tamam mı abi, ellerinizden öper. İnan var ya abi.
Ya.
Diyorum ki çocuğa diyordum güzel bir gelecek sunacağız. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Şimdi diyorum ki borcuma karşılık devretsem de önemli değil diyorum yani gerisi. Ben girer bir yerde çalışırım. Böyle bir sebepten dükkan batıracağım ben.